Şu an yayın başladı. üç bin bitrate'te. Luffy yayın kalitesine baksana abi.
Bakayım. YouTube açılsın. Tamam.
Şu an sekiz M S sabit gözüküyor.
Oğlum kimin yayınına girdim?
Cumartesi Windows on birim abi.
Adam karşı.
Hmm. Yayın kalitesi güzel.
Bak. Sıkıntı yok değil mi?
Yok.
Tamam. Maça giriyorum. O sıra ben bir şu Livad'a da bakayım ya. Livat'tan şey gelmiş mi diye. Koyayım ben böyle işe ya. Harbi koyayım ya.
対戦を確認。
Bakalım şimdi pingim nasıl?
Bind geldi. Red Bull'la Neon oynama zamanı.
Aa.
Hocam sponsor mu ya? <laughs>
Ayıp. Ayıp.
Of. Tarikat liderine.
Bekleyeceğim lan. İnat değil mi amına koyayım? Bekleyeceğim amına koyayım. Kitlemiyorum. Göt gibi bekleyin amına koyayım.
Yorum niye almadın lan?
Yok kanka, komp oynuyorum.
Enter, ha enter'iymişim ben.
Ramo!
<laughs>
Ramo!
Hı.
Kanka burada line up biliyor musun Brimstone'la?
Ben Cypher kilitledim.
Hayır, burada line up biliyor musun? Ben alacağım ona göre.
Ben biliyorum.
Ona göre alacağım ben.
Yok bilmiyorum.
De.
Bilmiyorum.
Ben Sova ile biliyorum bu arada. Sova ile bir de Brimstone'la belli bir yerde biliyorum.
Sen Yoru almadın mı abi?
Oho, hoş geldin, hoş geldin Beşiktaş. Ya kanka alamadım ki. Enter kilitlediler.
Neymiş?
Sage alayım mı lan? İki gözcü olsun.
Poşet seçim olsa ne?
<laughs> Poşet Sage.
Alayım lan. Alayım lan. Hadi seni mi kıracağım?
Oğlum sen Sky'sın lan. Senin nasıl Pocket Sky'ın olması <laughs> lazım yerine?
Kanka Sky'ı aldır amına koyayım ya.
Sık- şey.
Sinirim bozuldu ya. Sky'ımı aldılar. Ya abi sigara içme, boş beleş para veriyorsunuz valla. Öyle kanka, <laughs> ne yapalım? Allah'tan güzel para kazanıyoruz. Güzel para kazanmasak ne yapalım kanka? Daha bu sigara bir şey değil ha.
Sigara zehir.
Sıkıntı ne biliyorsunuz mu?
Daha bu sigara bir şey değil ha. Ben şu kısma daha nargile falan kurmadım.
Benim sesinizi duymuyor.
Bu kurmamış halim orada nargileyi.
Konuşsanıza.
Ses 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 ses.
Ama odumun kulaklığı.
Ramo, Ramo. Ramo arkana baksana be. Ramo arkana baksana be. Ciddiyim bu arada. Ramo duyuyor musun beni? Luffy duyuyor musun beni?
Duyuyorum ben.
Ramo niye bizi duymuyor?
Ramo pis.
ここよ。
Ramo. Alo. Ay kafanı neyse ya boş ver. Uğraşmayacağım. Ramo duyuyor mu? Ramo. Koyayım kafanı Ramo.
Bir dakika abi.
Kedi dikkatimi dağıtma.
Onu yapar.
Hala pingim var lan. Hala pingim var. Hala pingim var. Kedi çık kedi. Kedi. Aa tırmaladı.
Can lazım.
Gel buraya.
回復するわ。
Oğlum benim elim titriyor ya.
Ne genci ya, yirmi bir yaşındayım ben.
Sova Heaven.
うん。
Ne?
安らかに。
Şu pingle oynuyorum ya bir de. Abi nasıl Heaven bu arada? Yalanınız.
İnmiş dedim ya.
Duymadım.
Bu ne bu merkez?
あのフェニックス、
Radyant
Ramo.
自分は不死身だと思っ
olmuş.
Ramo.
ているかもしれない。
Hı, efendim.
Şunu al kanka ilk önce eline bir.
身の程 を教えてあげましょう。
Şunu al kanka. Onu bırak, sat onu bir. Şunu eline al kanka, tamam mı? Bir Y'ye bas full. Anlayacaksın. E, aşağı bakarak yap. Aşağı bakarak yap. Ya full Y'ye bas, full Y'ye bas, full Y'ye bas, full Y'ye bas. Tamam at şimdi şu silahı. Atar mısın?
Niye böyle bir şey yaptım ki?
Ya atar mısın? Sorgulama işte amına yaptık.
Alayım. Atsana abi onu ya.
Spike bırak, Spike bırak, Spike bırak, Spike bırak.
スパイクを確保。
Armut hoş geldin. Lan bir çık. Neredesin sen? Seni bulurum ben.
Arka.
Ya abi arkama bakan da yok ki.
Lan.
Luffy Şerif var orada. Şerif, sağ, sağda Şerif var. Sağda Şerif var. Hayır, gir oraya.
Ente.
Ya.
Allah'ım tek aşk. Allah'a emanet. Burger hoş geldin. <laughs> Ay. Yazık oldu Sky'a.
Oğlum bu ne amına koyayım ya?
準備いい？遅れないでよ。誰か買ってもらえますか？
Şurayı tam yerleşeyim de dur. Omuzlarım her yerim ağrıyor. Aa! Sen ne ara geldin oraya? Çok pis pingim var. Hissediyorum ben bunu.
Oha.
Ay yazık oldu Yiğit'e. Kıyamam.
Atakan abi. Sus sus. Çok gereksiz konuşuyorsun.
Pardon.
Can var mı?
Aşağı indi, aşağı indi. Solda var. Solda var diyorum, hala bakıyorsunuz, mal gibi bakıyorsunuz.
Can var mı?
Mal gibi bakıyorsunuz. Solda var diyorum.
Heaven heaven.
Çıkma.
Geldi geldi. Sola geçti. Sağdaymış lan. Güzel. Adam Vandal'dan da amına koyayım.
まだまだこれからよ。
Lan keşke maçta içmeseydim.
Jet takas gelsene Jet.
Beyler ben bu oyun kötü oynayacağım büyük ihtimal.
Eyvallah.
Elim titriyor.
Beyler A zorlamayın ya.
Sürekli
Gelin be.
Bence de B kaloriferli.
Pingim var. Aa bir dakika dur. Ufak bir göster kendimizi.
Siktir et.
Can var mı?
Gel.
Ba- bana da lazım.
Ama az akılır. Kanka. <laughs> Pingim düzel, azıcık düzel, azıcık düzel ya. Adam göründüğüm düzel bari ya.
最後の一人だ。敵残りいち名。
Yayını kapatak o abi.
Aga yayınla alakası yok. Yayın üç bin, üç bin bitre şu an. Annemler video, video izliyor arkada. Ondan kaynaklı.
ゴーゴーゴー。
Ente.
Ya.
Enti.
Keşke canım olsaydı ya.
En azından çok yükselmiyor. Hani aşırı yükselmiyor.
油 断は禁 物です。
Adam haklı bu arada. Adam bir çözsün kanki.
足をすくわれますよ。
Oğlum adam belki bakmıyor. Benim yerimi araştırıyorum. Nereden bilelim? O bile, bilerek söylüyor. Adam izliyor çünkü. Belki adam bana bakmadığı sahnede yakalayacak. Gel senin yanında gezeceğim ben ya. Canım.
Gözüktük amına koyayım. Abi skill de çok değişik skill geliyor ya. Kojiro hoş geldin. Kojiro. Az sikeyim ya. Chat'e bakarken öldüm.
Ya.
Tipi girdi.
最後の一人だ。パーフェクト。
Biraz fazla giydirdim.
そらな、時間がない。
Biraz. Kanka biz niye hep A'ya gitmeye çalışıyoruz?
Abi
B'ye gidelim Allah aşkına ya.
çok
Tabii
Kurbanınız olayım.
ayrıntıya giriyorsunuz bu arada info verirken.
diyor ya.
Yo direkt tipi girdi dedim.
Yani sesini duyuyorum ben orada A ge- şey girdiğini ama adam girmedi.
Girdi bu arada.
Adam girmedi.
Oğlum şu bir Sky'la oradaki Jet ne bok yiyor şu anda?
Yanlışlıkla girdi kanka. üç kişi vardı orada.
O ikisi ne bok yiyor yani? Hala anlamış değilim şu anda.
私の力を信じて。
Saydaşlarlarsa bize söyleyecekler. Adam mı gördü?
Çık hadi. He. Yavaşça git, yavaşça git, yavaşça git. Rama yavaşça git. Arkanda Guardian'ı bekliyorum. Vursana şu şey drone'u.
Canım yok, kendime basacağım.
こっちだよ。ゴーゴーゴー。壁を展開。
Önümde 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 önümde.
スパイクを設置。
Dirsek geldi, dirsek geldi, dirsek geldi.
気をつけな。ゴーゴーゴー。
Dur dur. Gitmeyin gitmeyin gitmeyin.
İşte bu.
じゃあ行くよ。行くよ。
İh, ih. Ah be.
敵の場所を教えて。そしたら私。
İh.
Gel şu gel.
Ne oldu lan?
Buradayız.
Oğlum A'ya girmeyin. A'ya bak, açamıyoruz A'yı. A'yı açamıyoruz kanka, anlayın bunu. A açılmıyor.
E kaçarız.
Bol açarız.
Açayım mı?
Aga Cypress'ın nereye açıyorsun Allah aşkına ya?
Açan işte.
İşte git de bari.
Lan.
Baksana abi.
Bakıyorum ya, manyak mısın? Abi duvar arkası vuruyor resmen ya. Kafa vuruyor bir de duvar arkası.
やったよ。
Her yerim ağrıyor, kafayı yiyeceğim.
Spike'ı mı kursaydınız keşke?
Gerek yok ki.
あたし
Ne olur ne olmaz.
みんなやること分かってるよね。
Gir B'ye, gir B. Bu sefer B'ye gir. Bu sefer B'ye gir.
O yamuk şanslarına bak.
<laughs> Üç kişi var sadece.
F F verirler be ya.
Zannetmem.
Verirler bu arada.
Direkt kırırsa zaten direkt şey oluyor diye.
リロード。
Bizim dedi onu.
Hayır demedi. Canım az, kendim, kendime bastım canı.
残りいち名。近道だ。
İşte bu.
死なないでよ。新しい友達作るの面倒。行くよ。
Oğlum A girmiyoruz mu? A B. Neyse.
Random.
全部奪ってやる。
Ben uyku geldi.
<laughs> Beyni yok mal.
Rama koruyacağın zamanı sıçayım. Nasıl bir koruma? Kendime bastım canı. Açığa kurdum.
Aa şey e, teleport var.
スパイクを設置。
Onlar halleder ya. İki kişi teleport.
İki teleport.
Bekleyin, T P açacağım sizi.
リロード中。リロード。
敵残りいち名。
Tara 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 full tara. Çıkana kadar. Adam duvar arkası vuruyor ya. elli beş yemiş benden.
さあもう一戦。まだまだいけますよね。
Luffy alsana.
誰か買ってもらえますか？
Luffy alsana.
ありがとう。
Short oynamıyorum ya. Tüh, hayat bitti.
ち
Yazık oldu. Şu pinkle oynuyorum ya, mükemmel ya.
スパイクを設置。
Kaçın! Allah. Oğlum nasıl öldün? Lan. <laughs> Hadi yaparsın lan.
Ramo neredesin kanka?
Geldi önünde oğlum adam.
Of Ramo ya.
Helal helal. Ya bıçaklayacaktı ya.
Hayır.
Bıçaklayacaktım da çok hızlı hareket etti ya.
スパイクの場所まで競争だね。
O pis alsana.
Adam orada üç A F K.
İste.
Yok yok. Var para.
Tamam, param varmış.
Rama'yı bekliyorum gelir diye arkasından. Rama'ya güvenerekten sıkmadım fazla.
Bak operatörüm var ya abi.
Alsın diye.
Operatörüm varken e, uzak bir yere geç. Mesela şurası çok uygun kalır oraya.
Abi zaten dirseğin kıçındayım da direkt direkt dirsekteydim amına koyayım. Buradaydım direkt.
Tamam yakın mesafe kalma işte onu söylüyorum.
La dirsekteydim zaten. Daha ne yapayım? Duvara mı gireyim amına koyayım?
Tamamdır.
Ulan şurada öldün lan şurada. Şey şurada.
La dirsekteydim dirsekte. Bekle çıkma hemen. Gitsene yavaştan bir ses versene. Ama gitsene ses ver. Spike at bana, spike at bana, spike at bana.
スパイクを確保。
Git sen ses ver. Tamam boş gir. Şurası kaldırırım ben seni. Açığa kuruyorum yine.
スパイクを設置。ゴーゴーゴー。じゃあ行くよ。
<laughs>
Helal lan. <laughs>
Oğlum yine deliğinden vuruyorum adamı ya.
Hmm. Ben de seksen vurmuşum küçük.
後 には何も残りません。
Kaç vurdum lan?
seksen vur.
使いましょう。
Ben de seksen vurmuşum.
yetmiş sekiz. seksen seksen yüz altmış.
Hı.
yüz seksen, neydi? yüz on sekiz, seksen.
yüz seksen mi?
E, yüz on sekiz, seksen.
yüz on sekiz seksen seksen.
seksen.
Ha çok eski lan.
<laughs>
Oğlum niye Filiz geldiniz lan?
Hocam içinde Enes Batur'un bile olduğu numara şeyi attı.
Kanka hile değilse ben bir şey bilmiyorum. Nereden sıktı, nereden şey yaptı bilmiyorum ama duvar arkası sıktı.
Heaven sağ kadar.
Ya. Evim de pusuyormuş.
Aa kafa gitmedi.
Adamda bir şey var be ya.
Ben, ben sattım ya.
Arkam var. Bir şey var bu adamda bak.
Lan kardeş goldların vuruşa bak amına koyayım. Biraz uçun ben daha böyle vuruş yemedim ya. Sikerim böyle gol dedi ya.
Oğlum Gold'da hep böyle vuruşlar var ya. Çok garip bir şey.
Hayır kanka.
Goldlara Allah sabır versin amına koyayım lan.
Kanka az önce ben şeydim amına koyayım. Vol'dan mermi yedim amına koyayım. İki, iki tane. Vol'dan mermi yedim düşün yani.
Yani ya Valving'leri çok iyi. Ya da Radiant'lar.
Belli olmaz da.
Sikmişim böyle radyantı amına koyayım.
Ya da Hile'ler.
Lütfü gelsene. Ama bırak kanka, ben buraya
Hile değil ya, beni görememişti adam.
Q atacağım.
Ya bu turu öğreneceğiz. Sorun etmiyor, bu turu öğreniriz. Frenzy çekip yine kafamıza zıplamazsa hatırlıyorum.
Bu çok kötü. Keşke almasaydım amına koyayım. Kesin yaprak gibi vurdu.
Amık ya. Harbi amık ya.
Aa dört kişi olmuşlar.
じゃあ行くよ。
Şu an pingim bir tık güzeldi gibi ama sanki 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 ağzımı sıçayım ağzımı sıçayım.
Jet biraz
Hey ananın amına koyayım seni.
Rami gel beraber pikleyelim.
Bekle dur.
Pikleme pikleme, Ramon tuzakları var.
敵残りいち名。 B でキャリアダウン。
Mükemmel.
Helal.
またあいつら。ゴーゴーゴー。
Abi cidden o çarp çarp diyemedim çarpı şey çok işe yarıyor. Bind'da.
Ah karnım ağrıdı.
Hatırlıyorum bir ara o ne ama rastgele mi attın demiştim ya.
He.
じゃあ行くよ。
Ellerim buz gibi oldu ya.
Bir şey fark ettin mi? Sage'in eline seyretmek şerif yakışmıyormuş ya. Pingim var.
リロード。
Adamın bir milisaniye sonra görüyorum, ölüyorum ya.
いい感じ。
Ah anne, aa, bir film izliyorsunuz var ya, bütün internetin ağzına sıçıyorsunuz.
ゴーゴーゴー。
敵残りいち名。
じゃあ行くよ。遅すぎ。
Helal.
行くよ。また戦いの時間だ。行くよ。新たな気持ちで行こう。
F F verler.
Yani,
ディフェンダーの勝利。
İyi hadi ben de kaçıyorum abi.
Niye lan?
bay bay.
Saat kaç oldu?
yirmi iki buçuk.
Daha bir şey olmamış.
Hadi Allah'a emanet.
Haydi. Luffy ben bir yayını durduruyorum ya sen.
Sen de.